Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Bakın, muhabbet duygusu Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisidir. Onun daha değişik tezahürü aşktır. Bakın, aşk Cenab-ı Hakk'ın bir nimetidir. Muhabbetten çıkan bir manadır. Sahibi hakikisine tevcih edildiği zaman bu böyledir yani. Dünyevi bir mahbuba, değil mi, bu aşk ve muhabbetin yönü çevrildiği zaman hakikaten çok insan sıkıntıya düşüyor. Dünyevi haram sevmelerde özellikle diyor bir kıskançlık elemi, firak elemi, ayrılık elemi, mukabele karşılık görmemek elemi gibi çok elemlerle o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçiyor. Ama insan yine de arzu ediyor, bak yine de ondan vazgeçemiyor. Zehirli bir bal olduğunu biliyor. Evet, tadı var ama içinde zehir de var. Yani lezzeti nispetinde elemi de var. Ama insan lezzete meftun olduğu için değil mi, o muhabbetin, o aşkın dikeni olmasına rağmen yine o gülü o dikeniyle kabul edip arzu ediyor. Ama düşün ki öyle bir muhabbet var ki, öyle bir aşk var ki dikensiz bir muhabbet, elemsiz bir muhabbet. O da kime karşı? Cenab-ı Hakk'a karşı olan muhabbet. Muhabbetullah dediğimiz bu. Saadet mi istiyorsun? Değil mi? Herkes ister. Saadetli bir hayat. İşte o muhabbetullah'ın içinde var. En tatlı nimet mi istersin? O muhabbetullah'ın içinde var.